Osmanlı tıbbında e, sultanların zehirlenmeyi önlemek için kullandıkları tini mahdum, mühürlü toprak denilen şey bu bentonit. Bu biliniyor artık. Bunu ben bugünkü televizyon görüşmemde de biraz anlattım. Yani bu binlerce yıldan beri biliniyor, kullanılıyor. Neden tıp bunun üzerine çok gitmiyor?
Aynen.
Çünkü bu çok farklı bir şey ya. Bu çok farklı bir madde. Yani bütün tıbbın, ilaç sanayinin bütün sistemlerini çökertebilecek özelliklere sahip.
Aynen.
Ya radyasyonu önlüyor. Ee, ağır metalleri yok ediyor. Virüs ve bakterilere karşı çok etkili. Asıl e, vücudun ürettiği serbest radikal denilen, toksin denilen maddeler var ya, bunlara çok etkili. Doğal glutatyon. Ya Allah aşkına diyorlar yani bu böyle ortaya çıkarsa biz ne yapacağız, ne yapabiliriz? İlaç sektörü biter. Yani bundan dolayı bu e, yani bin dokuz yüz otuz kırklı yıllardan sonra hasır altı edilmeye başlanmış zaten. Belli yani bunun başka bir alternatifi yok.
Vallahi hocam biz altı
O nedenle biz ne kadar sesimizi çıkarırsa çıkaralım bir şekilde bizi bastıracakları bir gerçek. Yani bugün hani çok kimseyi rahatsız etmiyoruz belki.
Aynen.
Ama yarın bir gün bu çok kimseyi rahatsız ederse nasıl bir tepki, nasıl bir şey doğacak onu da bilmiyorum.
Hocam bizim evden Rene eksik olmazdı. Lansor eksik olmazdı. Hem çocuklar hem ben hem eşim. Yani sürekli kullandığımız ilaçlardı. Şimdi onlar evimizde yoklar.
Mide katilleri.